Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahsen. Ee, arkadaşlar bu e, ilk videom olduğu için birazcık tabii ee, arkadaşlar e, bir oyun kanalı, konuşamıyorum bile. Bu kanal bir oyun kanalı arkadaşlar. Ee, ve ben e, bu kanalda bir sürü böyle oyun videoları falan çekeceğim. Yani kalite biraz düşük olabilir. Biraz da bayağı düşük zaten de düşük olabilir. Çünkü e, zaten ilk videom olduğu için o kadar kaliteli olacağını düşünmeyin siz de yani. İşte neyse e, ilk videomda oynayacağım oyun arkadaşlar e, Brawl Stars. E, işte Brawl Stars oynayacağım oyun. E, şimdi Brawl Stars oynayacağım için tabi e, ve bunu da bir kanalda yapacağım için kendime bir e, hesap açacağım. Bu benim kendi hesabım arkadaşlar. Savaşçılarını da şöyle göstereyim. Şu an kullandığım öyle böyle çok uzun olmadı böyle. Yeni açtım bu hesabı. Çok olmadı. Çok da kullanıyorum yani. Yani böyle üç gün falan oldu. Ve sende çıktı arkadaşlar. Bu hesaba da arada gireriz. Neyse şimdi çok uzatmayayım. Ben yeni bir hesap açıp geleyim. Arkadaşlar ya ben vazgeçtim. Ben vazgeçtim, bu hesapla devam etmeyi düşünüyorum. Neyse arkadaşlar bir iki el atalım önce, bir dakika. Neyse şimdi arkadaşlar ne seçsem? Sandy mi yükseltsem? Yoksa şey mi yapsam? Ee, başka bir karakterle falan mı oynasam? Bir de önce ne oynayacağımı da şey yapayım be. Oha bayağı görevim varmış. Şey oynayacağım. Çift hesaplaşma oynayayım. Ama sen değil değil işte. Sen değil oynamayayım. Neyle oynayayım abi? Ya da sen değil mi oynasam? Aynen ya, bir yirmi rütbe falan yaparım. Bari. Başladık. Bu arada arkadaşlar ben böyle Brawl Stars'la başlayalı öyle çok şey olmadım. O yüzden o kadar pro değilim yani. Sakın ne lan, ne biçim isim? Benimki de şahsen öyle şahşalı bir isim değil. Onu da söyleyeyim şurada. Hop kill çaldım. Ah Barley. Barley'e de ölmeyeyim. Gitmiyor ki, kasıyor abi.
Hı. Hı. Hesaplaşmaya kaldım. Bu ne ya, bu ne? Gelsin de bu bizim mister P. Aga ayardır. Şuradan Anita'yı alacağım ya. Lan sıkıyor. Bunun takım arkadaşı nerede peki? Buradaymış. Merhaba. Ben niye şimdi oradan buradan dolanıp dolanıp bir şey yapıyorum? Ya uf abi öldüm öldüm. Tamam neyse. Hadi kaç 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 kaç. İyi. Ne balı çıktım abi. Hadi be öldür şunu. Azıcık canı var ya, cidden öldüremedim. Abi beş yüz can ne ya? Yine öldük işte. Ah. Ee, şimdi arkadaşlar ben buraya ne geldiğine hemen bakayım. Ne gelmiş? Elmas gelmiş. Hemen alıyoruz. otuz elmasımız oldu. otuz elmasımız var. Şimdi dükkana mı gitsem baksam? otuz elmaslık bir şey var mıdır? Bu arada ben bu altın barlıyı sevmiyorum ki. O da güzel değil ki. E işte her neyse. İkinci elimizde şey atalım ya. Ne atsak? Ne atalım, ne atalım, ne atalım. Hmm. Savaş topu atayım. Ama sen değil mi? Hayır. Güzel neyle oynayabiliyorum ben? Hmm. Hmm. Savaş topu da neyle oynanır? Barley'i bir deneyeyim ya.
Öyle çok da oynamıyorum aslında Barley'le arkadaşlar ama <clears throat> gene bir deneyeyim. Ha bu arada tabi videonun başlarından beri ben ben niye adamın içine girdim şimdi? Niye böyle bir risk aldım? Barley'sin sen, uzakta uzakta. Kinlenme. Hepsi boşa gitti şu an. Abi bizim Crow da <laughs> bayağı işe yaradı yani, karga. Crow Pro ne ya? Ne biçim isim ya? Hı, ancak durursun. At Crow Pro, at bana pas gel. Oho, pas gelene kadar. Gel lan. Oğlum mal. Manyak. Manyak. Öldü. Abi niye de? Ben Barley'sin sen. Barley. Yani. O adam alırsa ben çok... Ben niye ulti attım ya? Niye ya? <clears throat> İçe giriyorum ya. Salak gibi oynuyorum abi. İnternet aha şimdi. Ya, şu, kapan kapan kapan. Yeter. Adam öldü bizim, adam öldü ya. Ya öf. İşte salak olan benim ya işte. Ben oynayamıyorum. Kendine salak değilim işte. Ne yapayım? Öyleyim ama yalan değil. Uzaklaşın gidin. Gel gel gel. Hop. Aga be aga be. Şansım vardı ama cidden vardı. Neyse zaten sıkıntı yok, kazandık gibi. Kazandık gibi de değil, kazandık yani. Pro Lady mi? Adamın adı Pro Lady miymiş lan, yeni şey beynim bastı. Ben bu jetonlarla biriktirsem mi kutu arkadaşlar? Biriktireyim. Bir dahaki şey de kutu açımı yapsak ha? Bayağı iyi olur ya. Nereye kadar biriktireyim? Hı? otuza kadar biriktireyim mi? Aynen ya, otuza kadar ben şey yaparım. Biriktiririm. Bayağı da güzel olur. Şöyle bir karar aldım.
Son bir el daha atacağım. Ve ondan sonra da videoyu bitirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bu elde artık şey atayım. Bir sıcak bölge falan atayım. Bitsin bu elde. Bir dahaki Brawl Stars videosunda da arkadaşlar şey yaparım. Kutu açılımı falan yaparım. Bayağı bir kutu biriktiririm. İşte kutu biriktirip kutu açılımı yapacağız. Yok be. Ha, ışık gidiyor. Ben oraya gidiyorum. Dur. Ben o şeye gideyim. O kadar bu ne iş? Ve bu videoda burada sona erecek arkadaşlar. Artık şey olsun. Evet arkadaşlar, e, hepinizi buradan öpüyorum. Bu videoyu da burada bitiriyorum. Bir dahaki videona e, hangi oyunu oynayacağım artık siz karar verirsiniz. Yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Bay bay.